Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle baklava yapacağız. Bayram yaklaşıyor ve bayram baklavasız olmaz diyoruz. Ee, baklava hamurumuz için malzemelerimiz iki adet yumurta. iki adet yumurtamızı kırıyoruz. iki adet yumurtamızın içerisine şöyle bir çay bardağı yoğurdumuz, bir çay bardağından bir parmak eksik olacak şekilde sütümüz, bir çay bardağı sıvı yağımız, sıvı malzemelerimizi çırpıyoruz. Evet, malzeme, sıvı malzemelerimizi karıştırdık. Şimdi içerisine unumuzu ilave edeceğiz. Unumuzu ölçerek koyacağım. Size tam ölçü verebilmek için ne kadar un kullanıyorsam. üç su bardağını bir atacağım. Bunun üzerine bir paket kabartma tozu ilave edeceğim. Şöyle bir yemek kaşığı sirkem var. Kabartma tozumun üzerine ilave ediyorum. Son yarım çay kaşığı kadar da tuz ilave ediyorum. Bu malzemelerimi de şöyle bir çırpacağım. Çok yumuşak bir hamur olması gerekiyor hamurumuzun. Evet. üç su bardağı ilave etmiştim. Şimdi unumu ilave etmeye devam ediyorum.
dört buçuk su bardağı ile deneyeceğim. Yarım su bardağı daha ilave ediyorum. Hı. Baklavamın hamurunu yoğurdum. Şimdi üzerini kapatıyorum. Bir saat dinlendiriyorum. Evet, şerbetimiz için dört buçuk su bardağı şekere beş su bardağı su ilave ettim. Evet, bu şekilde kaynamasını bekleyeceğim. Kaynadıktan sonra altını kısacağım. Şu an altı açık. Kaynadıktan sonra altını kısıyoruz. Bir on beş dakika o şekilde kaynatıyoruz. Evet, şerbetim on dakikadır kaynıyor bu şekilde. İçerisine bir iki damla limon sıkacağım. Evet, bir beş dakika daha kaynattıktan sonra şerbetimi soğumaya bırakıyorum. Evet, hamurumu bir saat dinlendirdim. Baklava hamurum bir saat dinlendi. Hamurumdan otuz tane eşit parçada beze yapacağım şimdi. Evet, bu şekilde bezelerimi hazırladım. Şimdi bunları açma işlemine başlıyorum. Nişastamızı alıyoruz. Bezemizin bir tanesini nişastamız ile tabak büyüklüğünde açacağız. Diğer bezelerimin üzerini kapatıyorum kurumasın diye. on tane bezemi bu şekilde tabak büyüklüğünde açıp aralarına bol nişasta sürerek üst üste dizeceğim.
Üzerini bolca nişasta alıyorum gördüğünüz gibi. Şimdi ikinci bezemi alacağım. Nişastama buluyorum bu şekilde bezemi. Daha sonra açıyorum. Bu şekilde ikinci bezemi de birincinin üzerine koyacağım. Şöyle. Bunun üzerine de nişastalayacağım. Şimdi üçüncü bezemi alıyorum. Aynı şekilde on tane bezemi, yani bu şekilde on tanesini de üst üste yapacağım. Evet, on adet bezemi e, tabak büyüklüğünde açıp üst üste aralarına bol nişasta serperek koydum. Yani bu illa on olacak diye bir şey yok. Eğer bezeniz daha fazla çıktıysa on bir olur, on iki olur, fark etmez. Şimdi bunu büyüteceğim tepsimin büyüklüğünde. Arkasını çeviriyorum çünkü arkadakiler küçük kalıyor yoksa. Şöyle tepsimin ebatına ulaştı. Üzerine koyuyorum. Şu kenarlarından kesiyorum.
Hop. Tepsimin içerisine göre kestim. Şimdi tepsimin içine yerleştireceğim. İlk katımız bu. Evet, ilk katımızı yerleştirdik. Şimdi cevizimizi serpiyoruz. Ee, kestiğimiz kenar parçaları son kata gelince arasına yerleştireceğiz. Evet, diğer bezelerimi de aynı şekilde e, onar tabak büyüklüğünde açacağım. Aralarına nişasta koyacağım bolca. Tekrar bunun gibi büyütüp üzerine koyacağım. İkinci katımızdı bu. Bunu da yerleştirelim. Tepsinizden büyük olabilir. Kenarlarını kesip onları da içerisine yerleştireceğiz. Baklavamın son katını da açtım. İki katını hazırlamıştım. İçinden çıkan parçaları iki katının kenarlarını e, kesip içine yerleştirip üzerine ceviz döktüm. Orayı telefonum çekmemiş. Üçüncü katını da hazırladım. Bakıyorum içerisine. Evet. Fazlalıklarını keseceğim. Evet, kestim bu şekilde üzerine göre. Şimdi bunu alıyorum. İçinden çıkan parçaları tekrar yerleştiriyorum. Şimdi üzerine tekrardan kapatıyorum.
Şimdi en eğlenceli bölümlerden birine geldik. Baklavamızı keseceğiz. Evet, önce dörde bölüyorum. Tabanını da iyi kestiğimize emin olalım. Şu şekilde dörde ayırıyorum. Sonra bunları tekrardan ortalarından ayırıyorum. Yani sekiz eşit parçaya bölmüş oluyorum. Evet, bu şekilde yaptıktan sonra şöyle şeritler kesiyorum. Buradan da yine aynı şekilde şerit şeklinde kesiyorum. Şimdi hafif çapraz tutup kesiyorum bu şekilde. Baklavamı kestim. Kesme işlemim tamam. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi üzerinin yağını hazırlayacağım. Baklavamızı kestik. Şimdi üzeri için bir su bardağı sıvı yağımı, bir su bardağı eritilmiş tereyağımı koyuyorum. Sıvı yağını bir buçuk su bardağı yapalım. Az gelmesin. Evet, şu şekilde bir buçuk su bardağı sıvı yağ kullandım. Bir su bardağı da erimiş tereyağı. Şu şekilde karıştırıp tatlımızın üzerine her tarafına eşit şekilde dökelim.
Evet, yağımızı döktük. Şöyle. Tereyağını erittikten sonra süzdüm ben. Üzerine köpükler kalmasın diye. Şimdi önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırında baklavamızı pişiriyoruz. Evet, baklavamız fırından çıktı. Çok güzel kızarmış gördüğünüz gibi. Baklavamız ılıyınca şerbetimizi dökeceğiz. Şöyle çevireyim. Gayet güzel. Böyle katlarını görebiliyorsunuz değil mi? Şöyle yakından göstereyim. Kat kat katları belli. Evet, tatlımın şerbeti ılıdı. Tatlım da ılıdı. Şimdi ikisi de çok ılık, el yakmayacak şekildeler. Ee, şimdi şerbetimi tatlımın her tarafına gelecek şekilde döküyorum. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hayırlı bayramlar diliyorum.